Yeni Diamond Master'larımızdan Serkan Güneş.
Herkese merhaba. Öncelikle çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Adım Serkan Güneş. Karslıyım. 36 yaşındayım. Bekarım. İki kedim var. İki tane kedim var. <clears throat> Ben iyiyim. <laughs> Ben iyiyim. Yatırım işiyle uğraşıyorum. İki üniversite mezunuyum. Ankara'dan geldim. Ankara'da yaşıyorum. Atomy ile beni tanıştıran kişi kendisi şu an burada yok. Zülfiye Lüle arkadaşım olur kendisi, ona teşekkür ederim. Eşleşmeleri sağlamamda ve Atomy'nin ne olduğunu bana öğreten Dilek Hanım'a, o da kendisi şu anda burada yok ama ona da çok çok teşekkür ederim. Beni evlerinde ağırladılar eşiyle beraber. Onların sayesinde hiçbir tane eşleşme kaçırmadan 13 gün içerisinde Diamond oldum. Herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.